Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz anne pastası, diğer adıyla fakir pastası yapıyoruz. Pastamızın öncelikle pudingini yapıyoruz. Siz isterseniz hazır puding kullanabilirsiniz. Ben önceden bu pudingi nişasta, şeker ve kakaoyu karıştırıp öyle bir puding harcı yapmıştım. 1 litre sütün içine kendi hazırlamış olduğum puding malzemelerinden 8 kaşık koydum. Pudingimizi güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Böyle fokur fokur olacak. Pudingimizin kıvamı bu şekilde oluyor arkadaşlar. İlk başlarda biraz sıvı gibi görünebilir ama daha sonra koyulaşıyor. Bisküvilerim bu şekilde arkadaşlar. Klasik petibör bisküvi. Tepsimizin en altına bisküvilerimizi diziyoruz. Onun üzerine de yapmış olduğumuz pudingi bir sıra puding, bir sıra bisküvi şeklinde dizelim arkadaşlar. Orta kısmına geldiğimiz zaman istersek Hindistan cevizi serpelim orta kısmına. Daha sonra tekrar bisküvi, puding, bisküvi, puding şeklinde tamamlayalım. Arkadaşlar sizce de öyle değil mi? Ne kadar pasta yersek yiyelim ama bu pastanın yeri her zaman çok ayrı oluyor. Ben bu pastayı ilk yediğim günü hiç unutmuyorum arkadaşlar. Çocuktum, bir komşumuza gitmiştik. Komşumuz bu pastadan yapmıştı ve bize çayla birlikte ikram etmişti. O kadar hoşuma gitmişti ki. Sizin de bu pastayla ilgili bir anınız varsa yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Pastamız bittikten sonra en az 2 saat buzdolabında bekletelim arkadaşlar. Ben tabii ki yine acele ettiğim için fazla bekletemedim. Hem çekim yapmak için, bir an önce çekmek için fazla bekletemedim. Ama siz ne kadar bekletirseniz pastanız daha güzel olacaktır. Pastayı yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.